Bu sinek şu anda anestezi altında. Endişelenmeyin, estetik değil, bilimsel bir maceraya hazırlanıyor. Çünkü birazdan küçük bir uçağın canlı motoru olacak. Bu dahiyane, biraz da çılgın fikrin sahibi Dom Remick. Kendisi bir jet motor uzmanı. İlk adımda sineği minik bir mekanizmaya sabitliyor. Ama dikkat, yapışkan sineğin kanatlarına ya da bacaklarına değmemeli. Yoksa uçuş başlamadan crash landing olur. Hazırlıklar tamam. Şimdi sıra bu sinek motorunu bir uçağa monte etmeye geldi. Dom, bunun için mikrofiberden yapılmış süper hafif bir uçak tasarlamış. Yani havadan hafif ama gayet sağlam. Ve son adım, sineği bu mikro uçağa tam anlamıyla bir bobin motor gibi monte ediyor. Ve uçuş başladı. Bilim bazen uçar, bazen de uçurur. Hatta bir sinekle bile.